Ben şimdi Z kuşağı, hocam vurgu yaptı, o çok önemli. Hedonist merkezli gelişen bir Z kuşağı. Temelde hedonizm var, başka bir şey yok. Ben üniversitede 27 senedir üniversitede çalışıyorum. Son 1-2 senedir derslerin bu denli boş olduğunu görmedim. Efendim üniversite şehirleri geliştiriyormuş da falan da filan da yalan. Böyle bir şey yok. Üniversitenin şehirleri geliştirdiğinin göstergesi ne olur? Laboratuvarlar artar, kütüphaneler artar, araştırma merkezleri, efendim araştırma enstitüleri artar. Gidin bakın üniversitelere. Bütün Türkiye'de üniversitelerin yerleştiği yerler Nişantaşı'na döndü. Bizim kanalizasyonu bile ıslah edilmemiş bir yerden yürür giderdik kampüse gitmek için.
Peki.
Serdivan Sakarya gelsin görsünler, baksınlar.
Z kuşağına biraz değinelim mi?
Katkısı var ama hocam üniversitelerin o yapıların gelişmesinde falan yani o kadar
Yapılar ama Sayın Cumhurbaşkanımız da vurguladı. Neredeyse fuhuş evleri.
yok hocam, yapmayın öyle.
Ben tabii canım gördüğüm var hocam.
Hocam genelleme en azından ya mutlaka vardır ama genelleme yapmayalım öyle demiyorum hocam.
Gördüğüm var. Gördüğüm var tabii ki. İstisna değil. İstisna değil olabilir.
Biraz ağır oldu hocam yani üniversiteler
Hocam bu
Bakın ben dolduruyorum.
üzerinden ama.
Bakın ne diyorum.
Hı?
Ne yapayım ben şimdi? Yok ya her şey çok güzel mi diyeyim? Gördüklerim var.
güzel demeyin, çok ağır bir laf ettiniz ama ya
Yok, o istisna mutlaka vardır.
Hocam apartlar gelin gezdireyim o zaman.
yapmayın hocam.
Ben anlamıyorum siz nerede yaşıyorsunuz. Gelin ben sizi gezdireyim, misafirim olun.
Peki.
Bir saniye. Bir saniye Sabri Bey. Gelin ben sizi gezdireyim. Apartları anlattırayım. Oradaki komşuları gezdireceğim.
Hocam.
Komşular size söyleyecek, emlakçılar size söyleyecek.